Merhaba arkadaşlar, bugün bu videoyu çekiyoruz. Bu video logo videosu ve tekerlekleri yapmaya başladım ben. Hadi baba.
Ne yapacaksın bugün Yaman Ali?
Bugün araba yapacağım.
Araba yapacaksın.
Evet.
Bloklarınla mı yapacaksın?
Evet.
Hadi bakalım. Gel Mert, sen de yap gel. Gel sen de araba yapıyor abi. Gel. Bakalım nasıl bir araba olacak.
Baba baba.
Evet, ne oldu ellerine Mert? Oo, korkutuyor musun bizi? <laughs> Çok korkutuyorsun bizi.
Oh!
Dur bakalım bir nasıl bir araba olacak Mert. Tekerleklerini gösterelim. Evet.
Ve bak tekerleğimi nasıl yaptığıma bakın.
Şimdi nasıl yaptığını göster.
Böyle.
Kaç tane kullanıyorsun?
4 tane yazmalı en az.
Hani 4 tane? 4 tane tekerlek lazım.
1, 2, 3, 4, 5.
Peki kaç tane parça kullanıyorsun? 4 tekerlek için. Evet. Kaç oldu?
1, 2, 3, 4.
Tamam.
Durun, şu böyle olursa bunu da böyle yaparsak olur arabamız.
Tamam, çok güzel.
Şimdi de yapmaya devam ediyoruz. Tabii ki video burada bitmedi.
Mert sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyor.
Sen de arabaya yardım et, evet.
Böyle yaparsak olacak.
Tamam.
Baba. Diyor diyor.
Abi yardım etsin sana, yap.
Ne? Ne diyor?
Bak izle öğren abi neler yapıyor. Sen de birleştir parçaları. Birleştir parçaları.
Aa dur.
Dengesini yapman gerekiyor değil mi?
Dengesi evet. Dengesini yapmadım.
Sen de buradan yap. Sen de onları birleştir. Aa, orada var bak. Orada var, onları birleştir. Sen de oradakileri birleştir.
Baba.
Evet, onları yapabilirsin. Yap onları.
Arkadaşlar bildirimler like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi yapıyorum, yapmaya devam ediyorum. Bir de bunu unutmayın. Arabanın tekerleklerinden başlamanız lazım. Tekerleklerinden başlamazsanız arabanın üst kısmını yaparsanız olmaz. Amacı olmaz. Onu diyeyim size. Üst kısmı en sona yani.
Bu arada bizim videomuz Yaman Ali Yerli.
Baba.
Bizim videomuz Lego videosu şu an.
Evet. Süt mü içiyorsun Mert?
Basit.
Oo, altını yaptın Yaman Ali. Bravo.
Yok olmadı.
Neden? Küçük mü oldu?
Olmadı.
Kardeşin için bir araba olmuş olsun o.
Ben birazcık daha geniş yapmam lazım.
Hmm.
Evet. Kardeşim için minik olsa bile baba olmaz.
Baba, baba.
Araba olmaz.
Evet, birleştir sen de onları.
Mu, mu.
Oralara değil, oralara değil. Mert'ciğim.
Oldu.
Sen kendine yap bir araba.
Dindi, dindi.
Hayır hayır hayır.
Baba, beni, beni.
Evet, yapıyor. Mert, oyuncakları mı alıyorsun? Bu tarafa getir Mert. Oraya dökme, bu tarafa getir oğlum.
Bakın şimdi güzel oldu mu?
Evet, şimdi oluyor. Doğru. Arka tarafını da genişletirsen olur.
Arka tarafını geliştirirsen olur. Bak böyle bir şöyle bir şeye benzedi.
Anne.
O parçasını yap ama.
Oo, araba mı yapıyorsunuz?
Evet, sen katılırsan.
No, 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 no.
Harika. No no.
Ya ama orası çıkıyor. Orası çıkıyor.
Gel biraz daha bu tarafta yapalım.
Tamam babacığım. Bu arada bu arabanın ismi Yaman B.
Yaman be, tamam.
Şimdi ne yazdım? Babacığım. Şu an ne eksik ben biliyorum.
Ne eksik?
Çok arka bir şey eksik.
Mert, içine sığıyor musun sen? Evet.
Hani direksiyon nerede? Direksiyon yapmamışsınız. Hani bu arabanın kapısı nerede?
Daha yapacaklar.
Üstü nerede?
Şu an ön tarafını yapıyor.
Oo, süpersin oğlum.
Kardeşim yapma. Hop. Arkadaşlar, şu an yaptığımız araba yani böyle çok güzel bir araba yani. Kardeşim çekil. Oo, mis gibi oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Baba. Baba.
Batman'le mi oynuyorsun Mert?
Oh.
O ayakları kopmuş Batman'in. Ne olmuş ayaklarına?
Beni göster.
Seni gösteriyorum tabii ki. Evet. Dur, şurası çıktı. Şurasına yardım edelim abiye.
Baba.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Başlıyoruz. Birinci yerine. Yok, bunun birazcık daha geniş olması lazım. Ki geniş geniş. Otur. İçine oturalım. Yok, birli. Birli hazır. İkili hazırlanıyor hemen. Böyle de. Böyle birazcık daha kaliteli olur baba, tamam mı?
Tamam.
Bakın şimdi daha kaliteli oldu değil mi?
Bakayım.
Şimdi bakın.
Pek olmadı. Bence birle iyiydi.
Dur bunu bir çıkaralım baba. Bak böyle daha güzel gözüküyor.
Tamam.
Birli daha iyi, evet. Düşünüyorum sen dediğine. Mantık, mantık, mantık. Mantık, mantık, mantık. Mantık, mantık, mantık. Mantık, mantık, mantık.
Yaptın mı Mert?
Mantık, mantık, mantık.
Yaptın mı?
Mantık, mantık, mantık. Mantık, mantık, mantık.
Dur.
Baba ben susadım. Neyse. Arkadaşlar,
Evet.
şu an arabamız bitmek üzere. Çok az kaldı.
Tamam.
Daha tekerlekli. Ya tekerlekler bozulmuş baba, takar mısın?
Tamam. O zaman birazcık mola verelim. Daha sonra bitirelim, olur mu?
Evet olur.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.